Mecburen böyle tutmak zorundayım. Bir halde yakaladık. Ne yazık ki bir an önce iyileşir inşallah. Çok zayıf bir halde kalmış. Kokuyor da.
Berbat bir kokusu var şu anda hayvanın.
Bu kadar hastalanmış. Bu kadar da
Bırakma sakın. Sakın.
sen de sus ya.
Kuyruğunu at içeri. Fermuarını çekmeye başla. Dur. Bırakıyorum. Tamam. Tamam. Eldiveni.
Ankara'dan dönerken Beylikova kavşağı yakınlarında hayvanımızı yolu kenarında harap ve bitap bir halde bulduk. Sanırım günlerden beri aç ve susuz kalmış. Yolun kenarına kadar gelmiş. Hayvanımızı elimize yakalayacak durumdaydı. Yakaladık ve yolda hemen milli parklarla bağlantıya geçtik. Kendileri belediyemizin hayvan barınağını tespit etmemizi istediler. Malum vahşi hayvan olduğu için. Hayvanımızı getirdik. İnşallah iyileşir ve tekrar doğaya salınır. Kaçamayacak durumdaydı. Yürümeye dermanı yoktu. Elimizle yakaladık tilkiyi. O şekilde aldık ve bakımları yapılması için barınağımıza getirdik.
Evet.
Doğa hepimizin doğaya sahip çıkmamız gerekiyor. Bu nedenle bu haldeki bir hayvanı yolda bırakmak yanlış olurdu. Biz vatandaş görevimizi yaparak hayvanımızı aldık ve bakılması için, takibini yapmak için, daha sonrasında da iyileşmesi için, takibini yapmak için hayvanımızı getirdik. İnşallah iyileşir ve doğaya salırlar.
Allah'ım çarptı beni gördü.
Görüyorsunuz çok zayıf halde.
Şey falan da var büyük ihtimalle ya. Uyuz falan da olmuş, evet.
Hastalığı da var. Hı hı. Açar mısın? Hop, dur, dur. Biraz dinlenince kendine geldi.
Şimdi içeri mi alacağız?
Haber verecekler, inşallah.
Tamam.